Evet, gelelim kripto paraya. Kripto para sahipliği biraz daha...
Onu sormayacaksın değil mi?
<laughs> Onu sormaya gerek yok. Alkışlardan belli oluyor. Esas orada bence zihinlerdeki soru Ali Babacan bize kripto para tavsiyesi diye bekleyenler olabilir. <laughs> O olmayacak. <laughs> O sunumun bir parçası değil. Şimdi biliyorsunuz bir kripto para var. Bitcoin en meşhuru ya da Ether. Bir de dijital para var. İkisiyle alakalı da bizim çalışmalarımız var. Kripto para konusunda borsalara düzenleme ve denetleme getireceğiz. Çünkü tüketicinin sıkıntıya girmesini istemiyoruz. Ama öbür taraftan bu yenilikçi alanlardaki düzenlemeleri esnek yapacağız. Yani buradaki inovasyonun önünü tıkamayacağız. Tıkarsak çok kolay. Yani yasaklıyorum dediğinizde hem yasaklamayı beceremiyorsunuz hem bu iş bir yere gitmiyor. Bilmiyorum, siz bir şeyler eklemek ister misiniz bu kripto para konusunda?
Evet, yani burada baştan beri bizim tutum hep şu oldu. Baştan beri derken hani ekonominin başındayken de yani inovasyonun, teknolojinin önünü mutlaka açık tutmak gerekiyor. Açık tutmak gerekiyor ama insanların da doğru bilgiye erişmesinin de kolay olması gerekiyor. Yani doğru bilgiye hızlı erişmenin kolay olması gerekiyor. İnovasyonun da açık olması gerekiyor. Fakat konu finansa, finansal piyasalarsa, finansal piyasalar aynı zamanda regüle edilen piyasalar. Yani bu gelişmiş bütün ekonomilerde böyle. Eğer bankalarınız varsa bankaları regüle eden, yani düzenleyen, denetleyen bir kurumunuz var. Çoğu ülkede de bağımsız. Bizdeki BDDK gibi. Eğer halka açık şirketleriniz varsa, kote olan şirketleriniz varsa orada da bir sermaye piyasası kurulu var bizde mesela. Amerika'da SEC gibi. Onlar da o şirketleri düzenliyor, denetliyor. Yani sermaye piyasası. Konu sigortacılıksa, sigortacılıkla ilgili ayrı denetleme düzenleme kuruluşları var. Bu niye? Çünkü burada genelde oyuncu sayısı az oluyor. Ama bunların muhatap olduğu kitle çok geniş oluyor. İşte Türkiye'de topu topu şu anda 50 kadar banka var. Ama 84 milyon nüfus var. İşte burada devletin o kuruluşları iyi denetlemesi ve düzenlemesi gerekiyor ki bir aldatma olmasın. Bir suistimal olmasın. Kötü niyetli bir kuruluşun insanların varlıklarını böyle hiç edip yok edip kaçıp gitmemesi lazım. Örneğin biz bir İmar Bankası vakası yaşamıştık. 2002'de Kasım'da işte hükümet kuruldu. 2003'te o günkü BDDK Başkanı büyük bir panikle randevu istedi, geldi. Dedi ki efendim büyük bir sorun var. Nedir? Bu İmar Bankası diye bir banka vardı. Biz el koymuştuk. Tamam, güzel. Ama defterlerinde 500 milyon dolar mevduat görünüyordu. Şimdi vatandaşlar hesap cüzdanlarını getirmeye başladılar. Topluyoruz 6,5 milyar dolar ediyor.
Yani 6,5 milyar dolar para toplayıp insanlardan bunun sadece 500 milyon dolarını deftere işleyip resmi kayıtlara geçirip geri kalan 6 milyar dolar o gün bugündür yok, kayıp yani. İşte devletin o denetleme ve düzenleme fonksiyonu bu açıdan çok önemli. Çünkü tek tek bireyler bazen bu az sayıda ve büyük kuruluşun denetimini yapamayabiliyor. Söylediklerine tabii ki inanabiliyor ki o dönemde İmar Bankası'nın her bir şubesinde tabela asılıydı. Bu bankaya yatırdığınız mevduat devlet güvencesindedir diye. Ki doğru, devlet %100 garanti veriyordu bütün bankalara o dönemde. Şimdi onu kaldırdık, öyle bir şey yok ama. Şimdi derken zamanda kaldırdık. Ha, o gün bugündür de yok. 100 bin lira limit var bir kişi bir banka için limit var. Onun üstüne devlet karışmıyor. Ama o dönemde bankalar batmasın diye verilmiş bir garantiydi ve onu kötüye kullanan devlet garantisinin tabelasıyla para toplayıp o parayı da alıp kaçan 6 milyar dolarla kayıp olan ve hala yurt dışında yaşayan insanlar bunlar yani. Ara ara da böyle siyasete hevesleniyorlar. Sonra isim söyleriz. <laughs> Şu anda girmeyelim. <laughs>
Söylemedik isim. İsim söylemedik değil mi?
İsim söylemedik.
<laughs> Tamam.
Bilenler bilmeyenlere söylesin. <laughs>
<laughs> İkinci maddemiz dijital TL. Bununla ilgili bir düzenleme var. Önümüzdeki sene çıkacağını da bugün bir haber vardı. Merkez Bankası çalışıyor. Bizim yaklaşımımız onun birazcık daha ötesi. Çünkü bizim Türkiye'deki mucizelerden bir tanesi vadeli çek. Yabancı yatırımcılara asla anlatılamayan ama Türk ticaretini döndüren şey değil mi? Çek deyince zannediyor ki Amerikalılar bugün götür bankaya ver. Üzerinde 6 ay sonranın vadesi var deyince nasıl oluyor diyorlar. Öyle oluyor yani. Bizim Türk ticaret hayatı aslında bu vadeli çek bir ilginç bir nokta. Bundan birazcık ilham almak lazım. Kamu ödemelerinde de dijital TL'yi bu şekilde kullanmak mümkün olabilir. Ne demek? Bundan 6 ay sonra kamunun bir ödemesi varsa bunu dijital TL ile verebilir. Bu neyi sağlar? Birincisi kamu maliyesinde disiplin sağlar. Çünkü 6 ay sonra ya bugün de git 3 ay sonra ödeyeceğim diyemez. Çünkü bugün bazı sektörlerde maalesef yaşanıyor ve özel sektörümüzü hakikaten çok zor duruma sokuyor. Yani şu gün kamudan alacağım var diyen kişi o gün alamayınca zorluğa giriyor. Halbuki dijital TL olsa onun 6 ay sonra o gün hesabına geçeceğini bildiği için onun bir güvencesini sağlar. Kamu da ona göre hesabını yapar, kamu maliyesi. İkincisi özel sektör bu alacağını finansmanda kullanabilir. Diyebilir ki bak ben 6 ay sonra hazineden bu kadar para alacağım. Banka bana kredi ver ya da kendi alacaklarında bunu kullanabilir. Üçüncüsü de sosyal yardımlarda bu parayı programlama mümkün olduğu için belli kriterler dahilinde harcayabilirsin denebilir. İhaleyi alan kişilere taşeronlarına ödemeyi şu şekilde yap şeklinde parayı programlamak mümkün olabilir. Çünkü bazı şirketler parayı devletten alıyor. Taşeronlarına onu sonra ödemediği için taşeronlar batıyor. Bu ve benzeri konularda da dijital TL'yi kullanmak istiyoruz. Hem özel sektörü rahatlatmak için hem kamu maliyesine disiplin getirmek için. Teknolojinin imkanlarını nasıl kullanacağımıza dair bir örnek.
Bu piyasanın çok önünü açacak bir konu. Çok çok önünü açacak bir konu. Örneğin çek mesela vadeli çekin etkisi şudur. Merkez Bankası'nın para politikasına katkı olarak piyasaya sürdüğü 100 bin lirayla Anadolu'da bir esnafın 6 ay vadeli bir çek 100 bin lira çek yazıp bir şey satın almasının etkisi aynıdır. Aynıdır yani ekonomiye katkısı. Dolayısıyla çek tabii farklı bir noktaya geldi şu anda. Biraz kullanım yüzde olarak azaldı. Bu gerçekten yeni bir alan açacak ve piyasanın kendi dengesi içerisinde kendi öz regülasyonuyla diyelim yürüteceği ama bir yandan da ciddi canlılık getirecek önemli bir enstrüman bu.
Bir de tabii şunu unutmadan söyleyeyim, onu unuttum. Blok zincir teknolojisinin de önünü açmak için elimizden geleni yapacağız. Bunlar sadece bazı uygulamaları. Blok zincir çok daha geniş bir derya. O konuda da hem kamu tarafında hem özel sektörde bu işin ilerlemesi için elimizden geleni yapacağız.